Efendim merhabalar. Bugün yine çok değerli bir sektörden konuğumuz var. Gerçekten çok kıymetli bir konuk. Çünkü Tüm Taşıyıcı Kooperatifleri Merkez Birliği'nin yeni başkanı Sayın Hanifi Oğus. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Nuray Hanım. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.
Bir yönetim kurulu toplantısı oldu ve yeni başkan olarak siz atandınız. Yeni bir kurulla birlikte
Hayır, evet, yeni genel kurul oldu.
genel kurul yapıldı.
Evet, eski başkanlarımız bırakmak istediler. Bölge birlik başkanlarımızın teveccühüyle bizi göreve getirdiler. Öyle diyelim.
Evet, Hanifi Bey, siz senelerdir bu sektöre hizmet eden, gerçekten Merkez Birliği'nin içerisinde olumlu yapıcı tavırlarıyla bu camiayı bir araya getirmeye çalışan çok önemli bir insansınız. Ben ayrıca kendi şahsım adına da sizin bu atamanızdan ve yeni görevinizden dolayı hakikaten çok memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü çok büyük sorumluluklar barındıran bir pozisyon. Bugüne kadar ne yapıldığı çok fazla girmek istemiyorum.
Evet.
Ama bundan sonrası için gerçekten çok şey yapılmalı bence. Siz ne diyeceksiniz? Bir camianızı tanımlar mısınız ilk önce? Kimlerden oluşuyor bu camia?
Evet, Nuray Hanım, istiyorsan Türkiye'deki kooperatifleşme olayını biraz anlatayım. Türkiye'de biliyorsunuz kooperatifçilik 1937'lerde Mithat Paşa döneminde işte memleket sandıklarıyla başlayan, daha sonra Ecevit döneminde kooperatifçiliği özendiren ve kooperatiflik yapılmasını Türkiye'ye yayan bir Cumhuriyet dönemi var. Cumhuriyet döneminden sonra maalesef 1960'larda 70'lere kadar belli bir duraklama dönemi var. O dönemlerde birçok sektörde kooperatifçilik var ama kooperatifçiliğe Türkiye'de maalesef böyle kasından bile ürker hale gelmiş toplum. Ya işte bu K, kom falan bu başka bir şey çağrıştırıyor, bilmem ne oluyor falan. Biraz da yapı kooperatiflerinin biraz şeylerinden kaynaklı bu kooperatifçilikten uzak durulmuş. Ne zaman kooperatifçilik Türkiye'de ve dünyada zaten çok önemli kooperatifçilik ama Türkiye'de ne zaman önem kazanmaya başladı?
Evet.
2012 yılın ekonomik krizi ve buhranı yaşanırken kooperatifleşmenin olduğu ülkelerde bu ekonomik krizden çok rahat çıkıldığını anladık.
Hmm.
Ve onun için 2012 yılında Türkiye'de de kooperatiflik strateji eylem planı çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla ATO Ticaret Merkezi'nde, belki bilirsiniz o zamanı da, yaklaşık 5000 kooperatifçinin katıldığı ve kooperatiflerin artık desteklenmesi gerektiğini ve Türkiye'de kooperatifleşmenin çeşitliliğinin arttırılmasıyla ilgili ciddi çalışmalar oldu.
Hı hı.
Tabii taşıyıcılar olarak Türkiye'de 27 iş kolunda kooperatifçilik var. Esnaf kefalet var, yapı var, orman var, köy var, tarih var, pancar üreticileri var, süt üreticileri var. Kadın kooperatifi yeni yeni gelişmeye başladı. Bunun yanında işte sosyal yardımlaşma kooperatifleri kuruldu. Eğitim kooperatifleri kurulmak üzere bazıları kuruldu, bazıları kuruluyor. Biz de taşımacılar koluyuz. Yani 27 iş kooperatif, 27 alanda iş alanda kooperatifleşmeden bir de biz de taşıyıcılar koluyuz. Taşıma kooperatifleri Türkiye'de yaklaşık 6000 adet kooperatif var.
Hı hı. Hı.
Motorlu taşıyıcılar, kamyon, kamyonet, taksi, dolmuş, otobüs, bunların hepsi kooperatiftir. Yani motorlu taşıyıcılar 1163 sayılı kooperatifler kanununa göre kurulmuş kooperatiflerdir. Ama o taksi, dolmuş, otobüs kooperatiflerinin birçoğunun biliyorsunuz Türkiye'de bir fiyat tarifesi var.
Hı hı.
Onların bir fiyat tarifesi var. Ama biz de genelde kamyon önüne çok ağırlık veriyoruz. Çünkü kamyoncular 500 adet kamyon kooperatifi var. Ve 500 adet kamyon kooperatifinin de Türkiye'de yaklaşık 85 bin üyesi var. Ama
85 bin üye.
evet, motorlu taşıyıcılar olarak yani direkt bize bağlı olmasalar da dahi 1163 sayılı kooperatifler kanununa göre kurulmuş bütün motorlu taşıyıcıların Türkiye'deki sayısal olarak 200 binin üzerinde bizim tespitlerimize göre 200 bin taşıyıcı esnafı var.
Hı.
Yani motorlu taşıyıcı, kamyon, kamyonet, dolmuş, otobüs yaklaşık 200 bin taşıyıcı esnafı var. Şimdi biliyorsun 4925 sayı karayolu taşıma kanunu çıktığında siz de o zaman birlikteydik, bazı toplantılara iştirak ettik. Biz de çok sevindik. Yani artık taşımacılığın bir kanunu var dedik.
Evet.
Yani en kötü kanunsuzluk kanun kanunsuzluktan iyidir diye ve o dönemin genel müdürü Talat Bey de çok ciddi baktı bu meseleye.
Hı
Çok ciddi uğraşlar verdi. Allah var yani hakkını yememek lazım. O karayolu taşıma kanunu mimarı da oydu.
Biz o dönemde de evet bu taşımacılık sektörü artık kombine ve komple bir taşımacılığa dönüyor. Dünyada da böyle. Ülkemizde de artık bu uluslararası organizatörler, ulus içi uluslararası organizatörler ve taşımacının artık antrepoculuğa, depoculuğa döneceğini o dönemlerde söyledik, söyleye geldik. Bütün illerde, ilçelerde bu taşıma kanunu uygulanacağını ve bu taşıma kanununda çok önemli üç ayağının olduğunu söyledik. Yani mesleki yeterlilik, mesleki saygınlık ve mali yeterlilik.
Hı hı.
Bunu hep savuna geldik. Dedik yani bu sektörümüze gerçekten de bir şey verecek, bir kimlik kazandıracak dedik. Ama maalesef gelinen süreçte daha fare doğurdu.
Evet.
Yani
Beklentilere cevap alamadınız.
kanun kulak kulak oldu. Yani şimdi K1'lerin önünü açtılar. K1'lerde yeniden işte bir reviziyeye gittiler. Tekrar indirim yaptılar. Tekrar işte efendim sözleşmeli araçları yeniden işte müracaat ederse %71'inden muafiyet var bilmem ne. Yani sektörün kurumsallaşma yerine bireyselleşmeye doğru gitti sektör.
Gittiler.
Şimdi biraz da ben kendimi anlatayım. Hani bu böyle girdik sektörün sorunlarıyla ilgili. Ben 1969 Bitlis Adilcevaz doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise çağlarında ben simsarlık yaptım.
Hı.
Yani o dönemde yazıhanelerimiz vardı. Bizim ailem kamyoncu, babam, işte amcalarım, ailemin büyük bir çoğunluğu kamyonculuk yapıyor. Bizim de kamyon böyle bir şeyimiz vardı, yazıhanemiz vardı. Komisyonculuk yapıyorduk o dönemdeki şey, siz söyleyin. Simsar derlerdi bizim o, ben çocukluk döneminde bahsedeyim. Ben işte üniversiteye, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne gelince burada okudum İstanbul'da. Okulu bitirince de yani gazeteciliğe çok fazla bulaşamadım işin doğrusu. Yani bulaştık biraz ama benim kaldırabileceğim bir meslek değildi. Çok zordu. Yani alanlarda boksörün yemediği ayakları bazen yiyorduk. Yani ben bu bana göre değil dedim ve bıraktım. Kooperatifçilik yaptım. Öyle diyeyim.
Hı hı.
İşte günümüzde de her alanda çalıştım. Yani kooperatifçiliğin memuriyetten tutun, muhasebesinden işte müdürlüğüne, sonra merkez birliğine, merkez birliği genel müdürlüğüne kadar her alanda kooperatifçilikte çalıştım.
Evet.
Ya eminim Türkiye'de kooperatifçiliği bizim bildiğimiz anlamda dayanışma zaten bizim toplumsal olarak hem geleneğimizde var dayanışma, imece, birlikte hareket etme. Ben bu felsefeye inanan biriyim ve bundan dolayı da arkadaşlarımla birlikte yeni bir başlangıç yapmak istiyoruz. Biz her şeyi kapattık, meseleyi. İyi yapıldı, kötü yapıldı, iyi niyetle bazı şeyler yaptı, bazı şeylerde aksaklıklar oldu, yanlışlar oldu. Her ne olduysa bu saatten sonra biz en iyisini yapmaya çalışacağız.
Evet.
Uğraşacağız.
Bu devlet bizim, bu hükümet de bizim, muhalefet de bizim. Bizim siyaset olarak siyasette en ufak bir hiç kimseye bir yakınlığım yok. Kimseye de uzaklığımız da yoktur. Bize kim sahiplenirse, bize yani şey anlamda söylüyorum, kooperatifçilik ve esnaf olarak kim bize çok sahiplenirse biz onlarla birlikte onların desteğini alarak onların yanında yürürüz. Bizim kimseyi siyasetten en ufak bir tercihimiz yok. Biz demokratik ülkelerde baskı unsuruyuz. Öyle diyeyim.
Evet. Şimdi Hanifi Bey, aslında çok güzel bir şey değindiniz. Geçmiş geçmişte kaldı. Artık önümüze bakmak lazım.
Evet.
Gerçekten bu çok önemli bir söylem. Şimdi burada benim aklıma birkaç şey geliyor. Bir tanesi, gerçekten bu çok önemli bir camia. Yurt içinde, bazen yurt dışı taşımalara da destek veren, ekonomik manada da büyük bir önemi olan bir kitleden bahsediyoruz. Hem ekonomiye katkısı olarak hem sosyal hayata etkisi olarak çok önemli bir misyonu olan, çok önemli görevleri olan bir kitle. Şimdi bu camianın birkaç tane eksiği var. Daha doğrusu ihtiyacı var. Eksik demeyelim buna, ihtiyaç diyelim. Bir tanesi kurumsal yapısının güçlendirilmesi. Kurumsal yapısının güçlendirilmesi verilen hizmetin kalitesini arttıracağı gibi kendi haklarının savunulması, arkasından gidilmesi noktasında da bir güç oluşturacaktır. İkincisi de devletle ilişkilerde hakikaten belki eksik kalınan noktaların tekrar gözden geçirilmesine imkan verilmesi. Yani bu da çok önemli bir şey. Çünkü şöyle ufacık bir örnek vermek istiyorum. Geçen sene ilk defa hizmet ihracatı noktasında Ticaret Bakanlığı'nın çok önemli destekleri oldu uluslararası nakliye firmalarına. Bazı yurt içi firmalarına da destekleri oldu. Karşılıksız hibe, teşvik vesaire gibi. Şimdi yurt içinde kooperatifçilik mantığıyla oluşmuş ve çok, çok önemli bir görev ifa eden bu gruba da devletin desteğini çok farklı olması lazım. Bu iki noktada siz nasıl bir planlama yapıyorsunuz? Neler var ajandanızda?
Şimdi Nuray Hanım, tabii biliyorsunuz 1163 sayılı Kooperatifler Kanunu'nda kooperatifler gönüllü kuruluşlardır. Yani gönül birlikteliğine dayalı yapılardır bizim taşıyıcılar olarak. Ama diğer taşıyıcı merkez birlikleri öyle değil. Diğer taşıyıcı merkez birlikleri bağlı oldukları birlikler ve kooperatifler bütçelerin binde birini merkez birliğine aktarıyor.
Hmm.
Ve ekonomik olarak güçlüler. Bizim böyle bir yapımız yok. Biz bölge birlikleri, bize 18 tane bölge birliği bağlı. Bölge birliğine aidat istediğimizde ya ben aidat ödemiyorum, beni çıkarın diyor. Bizim bir müeyyidemiz yok. Yani açıkçası bizim merkez birliği olarak bir statümüz yok. Gönüle esas, gönül birlikteliğine dayalı. Yani verirsen verirsin, vermezsen de vermezsin. Yani 18 tane bölge birliği bize bağlı, 18 tane bölge birliği, hepsi bizim durumda. Onlar da kooperatiflerden aidat alamıyorlar ya da kendi sekreteryalarını götüremiyorlar.
Evet.
Bizim merkez blok, taşıyıcılar merkez bloğu öncelikle bizim bir kimlik kazanmamız lazım. Yani biz bize bağlanmayı zorunlu hale getirmemiz lazım.
Hmm.
Yani ekonomik olarak güçlenmemizin, biliyorsunuz ekonomik altyapısı olmayan kurumların başarı elde etmesine imkanı yok.
Mümkün değil.
İmkansızdır. Dolayısıyla olarak bizim böyle bir ekonomik altyapımız yok. Zorunlu bir birliktelik yok. Tabii biz merkez birliği olarak birçok şeyi üstlendik. Aslında federasyonun işini de biz yaptık, konfederasyonun işini de biz yaptık. Orada zorunlu birlikteliği var. Yani 5300 sayılı esnaf ve sanatkarlar yapısına göre bizim üyemiz aynı zamanda bir meslek odasına kayıtlı. Ama meslek odasına zorunlu aidat ödemek zorunda. Yani meslek odası adam gidince bir faaliyet belgesi alacak, işte defterini tasdik edecek ya da bir esnaf kredisi çekecek. Bağlı bulunduğu meslek odasından faaliyet belgesi istiyor. O faaliyet belgesi alınca bütün ne kadar borcu varsa odaya, esnaf odasına borcunu alıyor. Esnaf odası da her yıl bütçenin işte belli bir kısmını Odalar Birliği'ne veriyor. Odalar Birliği de federasyona veriyor. Federasyon da konfederasyona veriyor. Yani bu katkı payları böyle gidiyor. Bizim kooperatiflerimizde, yani motorlu taşıtlarda böyle bir durum yok. Olmadığı için bizim öncelikli şeyimiz bir kere kooperatifleri, bütün kooperatifleri, yani sadece bölge birliği olan yerlerde değil, bütün kooperatifleri kendi bünyemize bağlamak.
Hmm.
Ya ve onu zorunlu hale getirmek.
Hmm.
Artı kooperatifler bütçeleri gereği en azından bölge birliklerine bütçenin binde birini ya da bütçenin binde 0.5'ini de merkez birliğine aktarmaları gerekiyor ki biz ekonomik olarak rahat, ekonomik olarak biz ayakta durabilelim, yürüyebilelim, yani koşturabilelim, bakanlıklara gidelim, genel müdürlüklere gidelim. Bizimle ilgili çıkan yasalar, yönetmenlikler, onlara müdahale edelim. Eksikleri varsa biz tabii demokratik hakkımızı sonuna kadar kullanacağız. Ama bu demek değil ki sokakta. Hayır, sokak çıkmaz yoldur.
Evet.
Biz sokağı tercih etmiyoruz. Biz masa durduğu müddetçe biz masanın etrafında bizim iktidar kimse, Herhangi bir siyasal parti bizim için önemli değil. Biz onların yanında bu baskı unsuru, demokratik baskı unsurumuzu baskılayarak hakkımızı aramak istiyoruz. Bizim yapabileceğimiz bu. Tabii bizim dışındaki meslek odaları, onlar gönül birlikteliğin ötesinde zorunlu bir birliktelikleri var. Çünkü aidat alıyorlar, katkı payı alıyorlar, zorunlu alıyorlar. Mecburi üyelik yapmak zorunda, üye olmak zorunda. Yani bir esnaf başlangıcında bir kere gidip bir meslek odasına üye oluyor.
Evet.
Meslek odasına her sene aidatını ödemek zorunda. Aidatı ödenmediği takdirde oluyor. Şimdi biz de öyle bir şey üstlendik ki yani şikayetler direkt bize geliyor. Yani bize Merkez Birliği, ya Merkez Birliği dediğiniz evet bir çatı örgüt ama Merkez Birliği'nin etki alanı yok, imkanı yok, ekonomik durumu yok. Şimdi TİŞOF var mesela bizim, işte biz de oraya üyeyiz. TİŞOF ekonomik olarak güçlü, teknik kadroları var, yetkileri var, ekonomik altyapıları iyi. Bu sorunları aslında onların çözmesi lazım. Ama biz kooperatifçiler olarak biz bu şeyi üstlendik. Allah'ın izniyle bu kimlik olayında, yani özellikle Merkez Birliği'ne bir kimlik kazandırmada bir mücadele edeceğiz.
Evet. Peki hemen şunu sorayım. Bu mücadeledeki yol haritanız nedir? İlgili bakanlık, Ticaret Bakanlığı herhalde. Ne yapacaksınız?
Şimdi bir kere Ticaret Bakanlığı'nda bu 1163 Kooperatifler Kanunu'na göre dikey örgütlenmemizin önünü sağlam tutmamız. Yani dikey örgütlenmeyi mecbur hale getirmemiz lazım. Eğer 5362 sayılı esnaf sanatkarına göre bir oda kuruluyorsa o oda istese de istemese de Odalar Birliği'ne kaydolmak zorunda.
Evet.
Yani istese istemese Odalar Birliği'ne kaydolmak zorunda. Eğer kooperatifler 1160 sayılı motorlu taşıyıcılar için söylüyorum. Motorlu taşıyıcılar kurulduğunda bir üst kuruluşa üye olma zorunlu gelirse biz dikey örgütlenmemizin yapısını oluşturmuş olacağız. Çünkü artık mecburiyet gelecek. Dolayısıyla olarak biz o zaman hem bölge birlikleri aidat almış olacak, hem bölge birlikleri bize aidat ödemiş olacaklar. Dolayısıyla bu meselede Ticaret Bakanlığı Kooperatif Esnaf ve Sanatkarlar Kooperatif Genel Müdürlüğü'nde bu iş bitecek. Biz önümüzdeki süreçte ilk etapta zaten arkadaşlar bu konuda randevu almaya başlıyorlar. Biz Ticaret Bakanı ile görüşeceğiz. Bizim bir yönümüzde Ulaştırma Bakanlığı'na bağlıyız.
Evet.
Ulaştırma Bakanımızla da görüşeceğiz. Ulaştırma Bakanlığı'ndaki sorunlarımız da siz de biliyorsunuz. Biliyorsun bu kabirlere devir hakkı istiyor insanlar.
Evet.
Haklı olarak Yani kamyoncu hiçbir sosyal güvencesi yok. Adam almış K1'i, işte mesleği bırakmış, yaşlanmış ya da çeşitli nedenlerden dolayı bırakıyor.
Evet.
Hiç olmazsa K1'le sınırlama getirin. Zaten Karayolu Taşıma Kanunu'nda var bu. Diyor ki eğer ihtiyaç fazlası olursa sınırlama getirilebilir. Hem bölgesel hem genel. Hiç olmazsa K1'lere bir sınırlama getirirse biz plaka tadili madili artık bunlar biraz hayali şeyler söylüyoruz bunları ama bunların olma olasılığı yani Amerika yeniden keşfetmeye gerek yok.
Tabii.
Bizim öyle bir sınırlama gelme olasılığı yok Türkiye'de. Ama biz şunu söylüyoruz ki belgeye bir sınırlama getirilmiş olmasa. En azından belgeye sınırlama getirilse, belge verilmezse bir daha, bir de belge devir hakkı verilirse kamyoncunun da en azından yani bu kadar emek verdiği ekmek teknesini bıraktığında hiç olmazsa 3-5 kuruş belgeden faydalansın diyeceğiz kendilerine.
Evet.
Şu ana kadar böyle bir şey birkaç sefer böyle bir söylenti oldu ama pek altı doldurulmadı. İkinci bir meselemiz var bizim özellikle ton kilometre fiyat tarifesi. Şimdi Nuray Hanım biliyorsunuz bizde pazarlık usulüyle yapılıyor. Fiyat tarifemiz yok.
Evet.
Yani tabiri caizse köle pazarlığı gibi. Hadi kooperatifler biraz daha iyi. Kooperatifler niye iyi? Çünkü kendi bulundukları alan içerisinde örgütlüler. Dolayısıyla olarak onlar bir fiyat, kendi fiyatları var. Ama bireysel kamyoncunun böyle bir fiyat tarifesi yok. Bu fiyat, ton kilometre fiyat tarifesini aslında bakanlık yayınladı. Ama ne biz uyduk ne bakanlık uydu. Şimdi bakanlık orada istasyonlar açtı biliyorsunuz, denetim istasyonlarını. Denetim istasyonları şu anda faal değil.
Evet.
Talat Bey'in döneminde o denetim istasyonları açıldı. Denetim istasyonlarında belge sorguluyorlardı. Şimdi biz o zaman da söyledik, dedik ki yayınlıyorsunuz Sayın Genel Müdür. Bu denetimi de siz sağlayın. Yani limit koyun. Fiyatın %10'un onun üzerine veya da %6'nın üzerine, %6'na %10 üstüne %10 altına ancak verebilirsiniz diye faturayı denetleyebilirsiniz dedik. Yani madem kabirleri işte yetki belgeli şey yapıyorsanız, denetliyorsanız bunu da denetleyebilirsiniz dedik. Ama maalesef bir sonuç alamadık. Biraz da yani Ulaştırma Bakanlığı çok değişiklik gördü Nuray Hanım. Yani şimdi tabii eski ilişkilerimiz yok şu anda maalesef.
Evet, evet, evet.
Çok büyük değişiklikler gördü. Yani şu anda bir tanıdığımız bir iki tane daire başkanı kaldı. Başka da kimseyi tanımıyoruz. Bakanlık da çok değişti. Yani Binali Bey'in döneminde bizim kişisel olarak ilişkilerimiz vardı. Bizim toplantılarımıza katılım sağlardı sağ olsun. Yani o gönül yüceliği vardı. Ama ondan sonra da darmadağın oldu. Kimse kalmadı. Muhatap bulamadık. Şu andaki genel müdürümüz iyidir. Murat Bey. Murat Bey'e gene gideceğiz ama Murat Bey'in de bu konuyla ilgili onun da yetkisi belli bir yere kadar bizim bakana ulaşmamız lazım.
Evet, kesinlikle. Şimdi söylediğiniz gibi Eski bürokratlar ve yönetim tamamıyla gitti ve çok çok değişimler oldu.
Yok. Maalesef.
Ama devlette başarının yolu istikrardan geçiyor.
Evet. Doğru.
Maalesef bir şeyler yapılıyor ama sonrasında bir bakıyorsunuz o kadro değişmiş. Gelenler konudan bir haber, ne olduğunu bile bilmiyor.
Evet, evet.
Böyle durumlarla maalesef karşılaşıyoruz.
Doğru.
Şimdi o zaman ilk önce bu kurumsal yapıyı değiştirmek ve sizin statünüzü değiştirmek için Ticaret Bakanlığı'nın ilgili genel müdürlüğü ile yapacağınız çalışmalar çok önemli olacak. Ondan sonra da özellikle bu ton kilometre fiyatlarının tekrar denetlenerek belli bir düzeyde tutulmasının ve haksız rekabetin önlenmesinin sağlanması yönünde çalışmalarınız olacak ve belge devri konusuna da önem veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Ana başlıklar olarak ben bunları görüyorum.
Bir de Nuray Hanım, bir de şu bir meselemiz var. Biliyorsun mazot.
Hı hı.
Yani en büyük girdilerden, yani kamyoncunun en büyük giderinden biri mazot, akaryakıttır. Yani tabii bu Türkiye'de nasıl olur bilemem. Şimdi akaryakıta gelen zam hemen ikinci gün bizim kooperatiflerimizde bir fiyat değişikliğine gidilmek zorunda kalıyor.
Tabii.
Yani keşke olmasa. İnanın bütün ihtiyaçların %90'ı nalbundan geçiyor. Yani nalbun fiyatı ne kadar yüksek o kadar yansıyor.
Tabii.
Yani bizim böyle bir talebimiz de olacak bakanlıkla. Yani en azından ticari kamyonlarda, yani ticari çalışan kamyonlarda ÖTV'nin yarısını en azından. Yani yarısını almasalar, yani şimdi deniz yollarına, demir yollarına, demir yoluna bazı lojistik firma, ya, lojistik karada pek yapmıyorlar ama yani işte yatlarda, matlarda, bilmem uluslararası çalışan firmalarda şey var, ÖTV indirimi var biliyorsunuz, çiftçilere var. Yani en azından ticari olan kamyonlarda ÖTV'nin yarısını böyle bir düzenlemeye gidilirse, hani ÖTV'nin hepsi de olmayabilir çünkü devlet sonuçta bir şekilde şey olması lazım. Yani bunu da söyleyeceğiz. Bakalım ne kadar şey tutar bilemiyoruz ama yani akaryakıt maalesef sıkıntılı bir durum.
Akaryakıt çok büyük bir problem. ÖTV konusu da benim her zaman altını çizdiğim bir gariplik.
Evet, evet.
Neden? Çünkü özel tüketim vergisidir ÖTV. Özel tüketime uygulanması gereken bir vergidir.
Evet. Olması
Yani ben bunu anlamıyorum.
Evet.
Mesela Aracı alırken de ÖTV uygulanması ya da verilen hizmet esnasında da bu özel bir tüketim, özel bir çalışma değil ki bu çok basit mesleki bir performans, mesleki bir çalışma. Yani gidin pırlantaya, işte bilmem neye ÖTV uygulayın da ben bunu anlamıyorum.
Evet. Evet, o kadar indirim var. Doğru.
Yani o verginin tanımına uyan bir şey değil, bu uygulama değil.
Evet.
Onun için çok yerinde bir talep olacaktır.
Evet.
Hanifi Bey, aslında bundan sonrasında sık sık sizinle görüşüp nasıl bir yol aldığınızı, neler olduğunu gerçekten öğrenmek ve sektörle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok önemli bir misyonunuz var. Çok fazla yapacak iş var. Ama sanıyorum sizin bu yapıcı yaklaşımınızla güzel şeyler olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Ya Nuray Hanım tabii biz uzun yıllar tanışıyoruz sizinle.
Evet, çok.
Şimdi tabii ben de meslektaşın sayılırım bir yerde de.
Tabii tabii.
Yani bu işleri her ne kadar çok bulaşmadıysam bile. Şimdi biliyorsunuz artık bizim dijital bir dünyadayız.
Evet.
Yani artık yazılı yapı maalesef bitti noktasına geldik. Dijital, artık internet, online, yani çok acayip gelişiyoruz. Ve bizim yapımızın da artık kendine çeki düzen vermesi lazım. Artık babadan kalma usullerle bu işi götüremeyeceğimiz aşikar.
Evet.
Yani bu dijital dünyada artık internet şey yoluyla yük bulmalar, işte yük komlar, yükle gitsinler, bilmem neler, neler çıktı ki neler şu anda. Bu sektörün gerçekten de yani bu dijital yapı içerisinde özellikle kooperatiflerin bir organik bağının bu dijital mecrada buluşturmamız lazım. Bunda size çok büyük görev düşüyor.
Çok çok önemli.
Size çok büyük görev düşüyor. Sizinle çalışmaya her zaman varım. En kısa zamanda da sizi ziyaret etmeye geleceğim.
Çok memnun olurum.
Yani ilk geldiğimde size uğrayacağım. O konuda sizinle çalışacağız inşallah.
İnşallah biz canı gönülden seve seve sizinle birlikte bu sektöre hizmet vermekten çok mutluluk duyarız.
Evet.
Yıllar öncesinden beri çok şey paylaştık sizinle. Hem saygımız hem sevgimiz çok yüksek.
Evet.
En kısa zamanda görüşmeyi hakikaten ben de çok istiyorum.
Sağ olun.
Hanifi Bey, tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Ben de
Allah utandırmasın, yolunuzu açsın diyorum.
teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Çok nazik. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere diyorum.
Sağ olun. Günler diliyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.